Evet arkadaşlar, bir sonraki terimimiz reviews feedback'tir. Ee, yani incelemeler ve geri bildirim anlamında gelir. Ee, müşterilerin ürünleri ve satıcıları değerlendirdikleri ve yorumlarını paylaşmaları anlamına gelir. İyi müşteri değerlendirmeleri satışlarınızın artmasına ve güvenilirliğinizin artmasına yardımcı olabilir. Ee, çok önemli bir konudur. Aslında Amazon'daki e, listelerin satışını etkileyen en önemli hususlardan birisi budur. İleriki derslerimizde de bu terimleri çok duyacaksınız. Kısaca reviews ve feedback'in nerelerde olduğuna bakacak olursak bir listeye girdiğinizde, e, örnek veriyorum NanoSparkle üzerinden tekrar ilerleyelim. Bu anahtar kelimeyi müşteri aradığında e, bakın burası incelemelerdir. Reviews bölümüdür. E, mesela bu listenin otuz iki bin beş yüz seksen dört incelemesi vardır. E, bu listenin kırk iki incelemesi, bu listenin yedi incelemesi vardır. Bakın on bir, buraya geliyorum kırk iki, üç bin altı yüz. Mesela bunlarda hiçbir şekilde inceleme yok. Ee, inceleme sizin satışlarınızı çok etkiler. Çünkü müşteri, örnek veriyorum, NanoSparkle ürününü arattığında e, kendinizi bir alıcı olarak düşünün. Bakın burada otuz iki bin değerlendirmeli bir yorum var. Ee, bakın burada da kırk iki değerlendirmeli bir yorum. Burada da yedi değerlendirmeli bir yorum var. Ee, şimdi siz müşteri olarak geldiğinizde bu iş listeyi gördüğünüzde iki nokta dört ortalamalı yedi değerlendirmeli bu ürünü mü satın alırsınız? kırk iki değerlendirmeli dört nokta sekiz ortalamalı bu ürünü mü satın alırsınız? Yoksa otuz iki bin beş yüz seksen dört yoruma sahip, incelemeye sahip bu ürünü mü satın alırsınız? Ya otuz iki binliği alırsınız ya da kırk ikiliği alırsınız. Çünkü yorum sayısı ne kadar yüksek ve yıldız ortalaması ne kadar yüksekse bu müşteri de şunu çağrıştırır. E, bu ürün tercih edilmiş ve memnun kalınmış. Bu ürün tercih edilmiş ama memnun kalınmamış. O yüzden genelde ne yapıyoruz? Yüksek değerlendirmesi olan ürünleri satın alıyoruz. İnceleme çok önemlidir. İleride Amazon Buy programında bunu göreceğiz. Amazon Buy programına katılacağız. Amazon'dan ücret karşılığında, e, inceleme satın alacağız. Ve dışarıdan da Facebook gruplarından da internet sitelerinde ücret karşılığında listelerimize yorum satın alacağız. Bu ürünün kendisine yapılan incelemedir. E, bir de satıcıya yapılan geri bildirimler vardır. E, bunu da görmek için bir listeye girdiğinizde bakın burada sold by satıcı var. Buna tıklıyorum. Ve en üstte bakın burada da satıcı geri bildirimleri vardır. Örneğin bu arkadaşımız iki adet feedback'e sahip. beş üzerinden beş almış ikisi de. Mesela başka bir listeye bakalım. otuz iki bin yoruma sahip olan listeyi açalım. Kaç adet feedback olduğunu görelim. Bakın burada sold by kısmının satıcı var. Buraya tıklıyorum. Bu satıcının da yüz doksan dört adet geri bildirimi varmış arkadaşlar feedback. Buradan gelen feedbackleri okuyabilirsiniz. Ee, bir yıldız, bir yıldız, beş yıldız, bir yıldız. Bu arkadaşımız büyük ihtimal Çinli. Evet, e, çünkü bunu da e, farklı bir derste inceleyeceğiz. E, Çinlilerin e, fake yorumları vardır. Yani buradaki otuz iki bin beş yüz seksen dört yorum bu ürüne gelmedi arkadaşlar. Bunun açılış tarihine bakarsak e, yeni tarihte açılmış bir liste olduğunu görebiliriz. Bakalım hangi tarihte açılmış. Evet, gördüğünüz gibi on altı Ekim'de.
Yani şu anki tarihimize bakalım. Şu an yirmi beş Ekim'deyiz. Yani bu arkadaşımız dokuz günde otuz iki bin beş yüz seksen dört değerlendirme almış. Yani bu imkansız bir şeydir. Bu da Çinlilerin, e, yorum manipülasyonu diyoruz. Biz buna çok fazla göreceksiniz bunu. E, yorumlara tıkladığımda görebilirim ki farklı ürünlerin yorumları. Örnek veriyorum, bakın bu ürün, e, on altı Ekim iki bin yirmi dörtte satışa sunulmuş ama bakın ilk yorumlar iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin yirmi dört, on dört Ekim. E, bunlar hangi ürünlermiş bir bakalım. Az parayla harika bir redresör, tamamen boşaltılmış pilleri bile onarır. Kamperti. Yani bu liste önceden bir, e, pilmiş. Daha sonra bu listeyi, e, yeni bir liste olan bu ürünle varyasyon olarak eklemişler. Ya da ürünün açıklaması başlıklarını değiştirip bu ürünü listesini entegre etmişler ve bu yorumları bu ürün olarak kullanıyorlar ve gelen müşteriler de bunu aldanıp bu ürünleri satın alıyorlar. Bunu çok fazla göreceksiniz. Diğer listelere bakalım. Belki bir iki tane daha görebiliriz. Örnek veriyorum ki üç bin altı yüz. Genelde bunlar yüzde doksan dokuz Çinli oluyor arkadaşlar. Zaten şuradan isminden de anlıyorum Çinli olduğunu. Şöyle bir satıcı paneline bir bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Çinli. E, yorumlara bakalım. NanoSpark ile alakalı bir yorum mudur? Yorumlara bakmak için şuradan beş yıldızlara tıklıyorum. Bakın iki bin yirmi iki, iki bin yirmi yıllarında satışları var. Şu şekilde bir okuyalım. Takılmış ve harika çalışıyor. Teknemde motorlar için iki adet daha büyük Nox Start akü var ve bunlar yedi yaşında ve kaliteli akülerin olması. Evet arkadaşlar, burada da yorumlardan anladığım gibi üzere bu bir, e, akü. Yani bu liste daha önceden bir akü satışı yapan bir listeymiş. E, bunu ya varyasyon olarak bu listeye entegre etmişler ki buradan görüyorum. Evet, bakın burada model yazıyor. E, burada model, e, size, color, e, gibi eğer ibareler varsa bunlar varyasyondur. Çünkü burada bir varyasyon çatısı var. Bu varyasyon çatısını model üzerine açmış. E, bu modeli NanoSpark ve Cloud olarak nitelendiriyor. E, buna bu ismi vermiş. E, diğer modeli de örnek veriyorum. O akü olan, yorumların ana sahibi olan akü ürünü. E, bu da diğer model varyasyonudur. Bu tarafa sıfır stok giriyorlar. Akü sıfır stok girdiği için müşteri burada aküyü göremiyor. E, burada stok sahibi olan tek ürün NanoSpark'lı olduğu için e, müşteri bunu görüyor. Akünün yorumları da ikisi bir varyasyon olduğu için NanoSpark'lı Cloud'da da gözüküyor. Bu tamamen bir manipülasyon. Bunu sadece Çinliler yapıyor genelde. Ve bulduğunuz anahtar kelimelerin yüzde ellisinde de bu tarz Çinlileri göreceksiniz. Şu şekilde biraz daha aşağı iniyorum. Bakın burada bir üç bin beş yüz elli dokuz var. Bakıyorum tekrardan Çinli mi? Sold by'a tıklayayım.
Sold by'a tıklıyorum. Aşağı iniyorum. Evet, yine bir Çinli arkadaşımız. Bakalım yorumlara, NanoSpark ile alakalı bir yorum mu? Bakın burada da görebilirsiniz bir e, varyasyon çatısı var. Bu arkadaş buraya sıfır stok girmediği için burada gözüküyor. Az önceki modelle bunu bir düşünebilirsiniz. Orada da model olarak aynısını girmişti NanoSpark ve Cloud olarak. Yalnız diğer yorumların sahibi olan listeye sıfır stok girdiği için burada gözükmüyordu. Buradaki yorumlar büyük ihtimal V D kırkın yorumları. Tıklayalım bir bakalım. Türkçe'ye çeviriyorum. Yani yorumları incelediğimde burada ampul yorumu da görüyorum. Ee, şey de olabilir. Ee, büyük ihtimal model kısmında e, üçüncü bir varyasyon da olabilir. Ona sıfır stok girmiştir. Sadece buradaki ürünler listelenir. Yani kısaca Çinliler Amazon'da çok fazla hileyi yapıyorlar. Bunlardan en büyüklerinden birisi de yorum manipülasyonlarıdır. E, bunlar kapatılıyor mu? E, Amazon'a şu an gidip e, buranın ekran görüntülerini alsam, yorumları alsam, listenin açılış tarihiyle yorum tarihlerini, e, ekran görüntülerini paylaşıp durumu güzelce açıklasam, örnek veriyorum buradaki üç bin beş yüz elli dokuz yorumun V D kırka ait olduğu, ancak müşteriyi manipüle ederek NanoSpark'ta yorum manipülasyonu yaparak satışları aldığını söylesem de Amazon kesinlikle bunları kapatmıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar şikayet edebilirsiniz. Bizim yüzlerce şikayet ettiğimiz satıcı vardır. Hatta buna özel bir Excel tablomuz vardır. Dolandırıcı Çinliler diye tek tek bütün aslında yazar takip ederiz. Bunlar ama bir süre sonra kapatılıyor. Çünkü belli bir süre sonra Amazon buna müdahale etmek zorunda kalıyor. Bunu uzun aylarca, yıllarca e, listelere müdahale etmediğinde tabii ki de e, çok büyük sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Müşterinin de Amazon'a olan güvenini de sarsıyor. Bu yüzden de belli bir süre sonra bunlara müdahale ediyor. Genelde üç ay ile beş ay sürebiliyor arkadaşlar. E, bu video bakın yirmi beş Ekim'de çekiliyor şu an. İsterseniz bu videoyu izlediğiniz tarihte Amazon'a gelin, arama kısmına NanoSpark'la yazın. Videomuzda anlatmış olduğumuz dört beş adet Çinli yorum manipülasyonu satıcılarına bir bakabilirsiniz. Açık mı kapalı mı diye. yüzde doksan kapalı olacak. Çünkü üç ay gibi rakam var da bunlar kapatılıyor. Bakın burada mesela bin adet satış var. Şimdi müşteri buraya geldiğinde bakıyor. Diyor ki üç bin altı yüz yorumu var ve dört nokta beş ortalamaya sahip. Bu gerçekten bir ürün için çok çok iyi bir rakam. Yani üç bin altı yüz yoruma sahip, dört buçuk ortalamalı hangi ürününüz olursa olsun ilk sayfalarda yüzde yüz en çok satanlar arasında girersiniz arkadaşlar. Burada satılan bin adetin belki dokuz yüzü buradaki yorum adeti manipülasyonu sayesinde oluyor. Bunlar Çinliler çok yapıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ürün ararken bu tarz eğer Çinlilerin bu üründe, bu anahtar kelimede var olduğunu görürseniz buralarda satış yapmayı bir kere daha düşünebilirsiniz. Yani çünkü sizin yirmi, otuz, kırk adet yorumlara gelmeniz aylar sürerken bu arkadaşlar bir gecede elli bin, otuz bin, on bin yorumlara sahip olabiliyor. Bu da sizin satışlarınızı etkiliyor. Bunlara dikkat almanız gerekiyor. Review ve feedback kısaca bu şekilde anlatabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.